Arkadaşlığı teşvik ediyor Peygamber Efendimiz. Yani tanımadığın bir kimseye gidip sadaka vermenden, tanıdığın kimsenin gönlünü yapman daha iyi demek istiyor. İnceliği anlatabildim mi bilmiyorum. Yani senin ahbabın var. Camide görüyorsun, selamun aleyküm, aleyküm selam, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim, Allah'a ısmarladık. Yıllar yılı böyle devam ediyor. Ne sen onu bilirsin, ne o seni bilir. Camide görürsün, bir sırıtırsın, o kadar. Bir ahbaplık, bir yakınlık, bir şey yok. Nerelidir bilmezsin. Gelmezse evi nerede bilmezsin. Hastalanırsa arayamazsın. Birisi gelir falanca efendi der, Erzurumlu der. Bilmiyorum Erzurumlu mu değil miydi, bir efendi vardı ama filan dersin, haberin yok. Öyle olacağına sevdiğin bir arkadaşsa, arkadaş gel bakalım bu akşam bizim eve gidiyoruz. Çorbaya razıysan beraber akşam yemeğini beraber yiyeceğiz dersin. Alırsın eve götürürsün. Ben seni Allah için seviyorum. Gel ahbaplığımızı ilerletelim. Buyur. İşte üzümden, incirden, peynirden, zeytinden bir şeyler yersiniz. Sen ona memleketini sorarsın. Adını, sanını sorarsın, mesleğini, işini sorarsın, evini öğrenirsin. O senin evini öğrenmiş olur. Bir dahaki akşam camide karşılaştığı zaman onun selam verişinde ve sana gülüşünde bir başkalık olur. Yani daha samimi olursunuz artık. Seni sonra bir sıkışık durumda gördüğü zaman şıp yanına gelir, bir şey mi oldu der.